Dostlar, herkese selam. Bir Priest bir Okçu serimizin 3. bölümündeyiz şu anda. Şöyle sağ aşağıdan da gösterelim. Elimizdeki bow'u, Quest bow'umuzu artı 7 yaptığımız için elimizde bir tane artı 7 Iron Bow vardı. Bunu bırakmıştık tezgaha. Satılmış 79M 297K gibi bir miktarı. Üzerimizde zaten kalan 22M gibi bir miktar vardı. Toplamda 102M gibi bir miktar var karakterimizin üstünde. Şimdi takılarımız boş zaten. Şöyle çöplerle takılıyoruz gördüğünüz gibi. Öncelik şuraya bir old takılarımızı dizelim. Sonrasında gidişata göre artık Priest karakteri mi geri kalan miktarı harcarız ya da okçu karakteri mi bir bakarız. Okçunun şu anda alacak çok şey var ama elimizdeki miktar maalesef birçok şeye yetmeyeceği için şimdilik old takılarımızı alalım. Kalan parayı da nasıl değerlendireceğimize bakarız. Böyle iki adet silver earringlerimizi çekiyoruz 9M'den. Evet, Old Amulet of Dexterity. Bunu da aldık. 9750. Elf Ringleri de 5M gibi bir miktara bulduk. Yani bayağı bir baktım tezgahlara da alabildiğim en uygun fiyatlar bunlardı. Şöyle taktık. Bütün her şeyimiz tamam. Üzerimizde 65M gibi bir miktar kaldı. 64.500. Bununla şimdi çırpınmaya devam edeceğiz. Levelimiz hala 71. Şimdi görevlerden en azından devam edelim. Biraz level alalım. Yapabilirsek bir yerlerde farm deneriz. Dostlar, genelde pek denk gelebileceğimiz bir durum değil bu. Bu slotu boş buldum. Urkay'ı, Luferson Urkay slotunu. Yani normalde pek boş kalmaz. Belki şimdi birileri bize KS'ye gelir. Belki adam RPR'ye gitti, bir şeyler oldu bilmiyorum. Ama burada bir deneyeceğiz artık. Yani hazır boş bulmuşuz slotu. Belki gelmezler. Belki gelirler. Yani saatimizde yazalım hatta 02.25 diye kaydedebiliriz. Buradan PM'mizi atalım. Atamadım. Ah ah, eski nickime gidiyor aklım. MR Caylak dedik. <clears throat> 02.25 başlangıç. Priest karakterimizin üzerinde Jenny vardı zaten. Jenny'sini, Jenny Hammer'ını alırız üstümüze. Burada kalırız. Durabildiğimiz kadar duralım. Burası bize çok güzel şeyler katabilir. Burada toplamda 1 saat kaldık. Bir tane MS'miz var kayda değer. 4 tane shell. Bir blade bu karakteri, 2 blade de Priest karakterimize gitti.
Başlangıçta 64M 560K vardı. Şu an üzerimizde 65M 160K var diye hesap yapalım. 600K kadar sadece tek bir karaktere gelmiş. 600K okçuya 600K Priest'e geldi. Haricinde şu gördüğünüz shell'leri kırdıracağız. 3 tane de blade'imiz var. Yani bir tane de monster aldık. Bir saat içinde neler kastığımızı gördük. Şimdi bu arkadaş geldi. Muhtemelen KS'ye girecek diye tahmin ediyorum. Yani diş geçirebilirsek kalırız. Diş geçiremezsek çok da üstüne gitmemize gerek yok. Bizim çok fazla zamanımız yok. Sırada bir BDW'miz var. BDW beklerken Ravenarp'i kesiyorduk. Şöyle sağ aşağıdan da görebilirsiniz. Bir adet bes geldi. HP veren. Aradan çok çok kısa süre geçti. Bir tane daha aldık. Yine şöyle gösterelim. Aynısından bir tane daha aldık. Yani saatler boyu burada kastığımız zaman buna denk gelmiyoruz. Üst üste geldi vallahi. İki tane HP ve bir BDW'nin sonundayız. Abi çok güzel çevirdik. Yani 250'ye falan 2 falandık yani yeniliyorduk. Bayağı iyi çevirdik son dakikalarda. Yeşil kutunu hanemize yazdık. Bizim arşivimizde bayağı bir MS birikmiş olması lazım. Şöyle buradaki MS'lerin hepsini toplayacağım. Bilginiz olsun. O MS'leri aradan çıkartırız. Hem exp kasmış oluruz hem farm atmış oluruz bir yandan. Şimdi bir burada ver. Bir burada ver babacım. Bir tane buradan aldık. Bir tane kaos kısmından aldık. Ver. Yani öyle aman aman bir birikim de olmamış aslında. 5 tane MS'miz var. Arşivden gelen. 3 tane de bizim üzerimizde vardı. Şimdi bu MS'leri bir test edelim bakalım neler olacak. Toplamda 8 adet MS'ye gireceğiz. MS'mizi bitirdik. Böyle boş geçti. 7 tane MS'miz kaldı. Bir BDW'miz var. BDW'ye girelim. Monster Stone'lara devam edeceğiz. BDW'mizden çıktık. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane yeşil kutumuz var. Ya bu arada bu bana mı denk geliyor bilmiyorum ama her girdiğim BDW'yi kazandığımda kaybettiğimiz bir BDW'ye denk gelmedik yani öyle söyleyeyim. Bilmiyorum Karusların inatçılığı mı ya da Humanların rahatlığı mı? Yani daha hiç kaybettiğim bir BDW olmadı.
Dünyada böyle bir şey yok.
Öpeyim ağzından. Ağzından bir öpeyim mi?
Ya ben bu MS'ye biraz yükseldim açıkçası. İkinci MS'deyiz. Sana sanki bir şey atacakmışsın gibi bir hissiyat geldi. Sanki böyle bir rol mol. Yok ya, Silver Earring falan da olur. Ne durumdasın?
Evet, 3. MS'miz de boş. Maalesef 4'te 0. Hala bir ümidimiz var. Gönder lan. Gönder. Bravo. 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 Güzel. Güzel güzel. Bir tane Old Black Dragon Neck. Hanemize ekledik abi. Çok güzel oldu. Hadi lan sen bir şey at. Az önce almamışız gibi. Lan hadi sen bir şey at hadi. Belki de droplar açılmıştır be kardeşim. Maalesef atmadı. Bu arada bu çıkan BDN'yi kıracağız. Bilginiz olsun. Çünkü skill açmamız gerekiyor. Ondan dolayı taşa ihtiyacımız var. Zaten bir tane de Inoses'imiz de var. Evet, meraklı bekleyişe geçtik tekrardan. Bundan sonra son bir tane MS'miz kalıyor. O da nazar boncuğu olarak şurada kalacak. Şimdi girmeyeceğiz. Bunu Inostes'e sallarız. Nereden bir old roll falan, mütevazi bir item. Neyse, sıkıntı yok. 7 tane de 1 yapmışız gibi sayabiliriz. 7 tane MS'de bir tane temiz var. Esland'daki chat görevine geldik. Şöyle Doom Knight bir tane buradan geliyor. Aldık üzerimize, 25 milyon XP verecek burası. Bir tane daha vardı. Hangisi? Hop düştü o da. HTB. Evet. Bir HTB, bir Doom Knight. Keserek 50 milyon alacağız buradan. Görevleri yaparken bir eksiğimizin olduğunu fark ettik. Acaba nedir bu eksik? Zaten kürkçü dükkanındayız. O kadar belli ki ne eksik olduğu. Evet, birazcık pot almamız lazım. Burada birazcık canımız yanacak. 500 alır mı üzerimiz? 2. Uf, giden paraya bak abi. Abi giden paraya bak. Bizim acil seri seri para kasmamız lazım bir yerlerde. Yoksa yani bu şek... Oha. Abi şaka gibi gideni görüyorsunuz değil mi ya? Lan bizim acil para kasmamız lazım. Şimdi bir çıkar yol bulmamız gerekiyor. Bu bölümün finaline şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Priest karakterimize biliyorsunuz Mace almıştık. Quest'ten gelen Mace'ini. Onu upgrade yapacağız. İnşallah onu da artı 7 yaparız. İhtimali çok zor. Gerçekten çok düşük biliyorum ama inşallah geçer. Umarım geçer. Biz de en azından şöyle bir düşünceye girebiliriz. Öyle olursa, geçerse eğer.
Priest karakterimiz, yani biz kendi kendimize de bir şey yaptığımız zaman Priest karakterimiz de yandan sürekli AFK olarak çeni bir yerlerde farm atabilsin. Ne bileyim, harpi olabilir en kötü ihtimal. Yani şu an bir getirisi var mı yok mu bilmiyorum net olarak. Ama yani gerekirse bir TS basarız karakteri. Zaten yanın başımızda olacağı için sürekli biz farm attığımız zaman. Yani gerekirse saatte bir bakar TS'mizi basarız ya da arada bir yatar, çok da önemli değil. Ama bize sürekli bir gelir sağlaması lazım ki çarkımız dönsün. Yoksa bu çark bu şekilde dönmez biliyorsunuz. Masraflar çok fazla oluyor. Biz daha zamanımızı kısaltmaya çalışıyoruz hedefe ulaşmak açısından. Yani bundan dolayı elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Umarım artı 7 yaparız Priest'teki Mace'i. Yaparsak sorunumuz çözülür diye düşünüyorum. Öyle olmazsa sadece okçu karakterimizin özellikle leveline adapte olacağız. Çünkü okçuyu hani 80 yaptığımızda biraz daha böyle ne bileyim güzel yerlerde farm atabiliriz. CZ'ye çıkabiliriz. Yani bir şeyler yapabiliriz. Ama ben istiyorum ki Priest'ın da kendi kendine bir şeyleri çevirmesi lazım. Yani yolumuz uzun, zamanımız var. Görev yaparken gelen BDW'yi kazandık. Daha aşağıdan görebiliriz. Bir tane daha yeşil kutu alıyoruz. İlk tur görevimizi yaptık. Şöyle HTB veriyoruz. Doom Knight veriyoruz. Oo, levelimiz 72. Bence ilk üçlü defansı açalım biz. Sonrasında Archer'ı veririz. İlk başta ikiliyi açalım. Üçlü defansımızı açalım. Sonrasında Archer'a devam ederiz. Evet, döndük görevcimize. Tekrardan veriyoruz. 50 milyon daha aldık burada. Şimdi görevi yapalım dedik. Şöyle bir arkadaş kasıyordu. Kasarken biz de yandan ZR yapa yapa görevi bitirelim dedik. Dead Wizard'larda. Yani bu oyunun en büyük sıkıntısı bu ya. Gerçekten Kosp. Kosp olmasa oyun gerçekten çok çok daha güzel yerlere gelebilir. Şimdi adamı çok dikkatli seyredin. <laughs> Bak da Dead Wizard çıkıyor. Çıktığı an götünde beliriyor ve vura vura devam ediyor. Bak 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 bak. Diğerine uçarak gitti. Vura vura gidiyor bir de. Hiç şey affı yok yani. Her yerden atak yapıyor adam <laughs> resmen. Muhtemelen üçlü beşlisi de direkt dibindeymiş gibi vuruyordur. Artık mobu ne kadar büyüttüyse içinde çıkıyor gibi bir şey görünüyor herhalde.
Ya insan gerçekten bunları görünce soğuyor biraz oyundan ya. Şimdi ben yarın bir gün bir yerde farm atmak isteyeceğim. Böyle biri gelecek. Elinde item yok. Üzerinde bir şey yok. Yani gelecek adam her türlü istediğini alacak. Neyse, moral bozmuyoruz. Görevi verdik. 25 milyon XP'mizi aldık. Şimdi sırada AOC'ler var. Dostlar, sizin de aklınızda olsun. Bu görevleri yaparken şuradaki Pablo Reis'e uğrayın. Yaptığınız görevin burada seri görevi olduğu için 75 levele kadar çok fazla bir XP vermiyor aslında. 3 milyon, 3,5 milyon mu bakalım. 3,5 milyon. Premium varsa premium, yoksa 1,5 milyon. Ama XP XP'tir, zaten oraya gidip bu işlemi yapacağız. Evet, okçu karakterde şansımız çok yaver gitmişti. Bakalım Priest karakterimizde bu durum nasıl olacak?
Item upgrade was successful. Item upgrade was successful.
En sevdiğim upgrade yapma yeri bak, artı 3'e kadar. Tamam. Bundan sonrası <laughs> ciddi anlamda zorluyor.
Upgrade was successful.
Evet. Evet, evet, evet. Ya bu item Int Priest için gerçekten mükemmel bir item. Abi alt tarafta hiç şey olmuyor ya. Böyle bir sarı marı bir şeyler geçmiyor. Tek sarının üstüne atarız ama kırmızı geldi. 3 kırmızının üstüne de atabiliriz. Geldi. Artı 4. Güzel. Upgrade yaparken ki gelen heyecan var ya. Bir sarının üstüne daha mükemmel geçersin biliyor musun? Geç kaldık. Bir sonraki sarıyı bekleyelim. Çok sararmasın ama. Çok sararmasın. Oh. Şükür. <laughs> Artı 5.
Item upgrade was successful.
Artı 5, artı 5. Abi durabilitesi de mükemmel ya. Böyle bir şey olamaz. Çok övüyorum. Lütfen geç. Ne olur geç. Ne olursun geç. Çok sarı yandı ama artık birazcık beklememiz gerekiyor ya. Evet, biraz kızarıklık mızarıklık devam etsin. Anvil bir boşalsın. Sonra tek bir sarı, sarının üstüne artı altı mısın lan? Çok sarı ya, çok sarı. Basıyorum. Hadi ya, o an hala ise gelmedi. O hissiyat hala gelmedi.
Item upgrade was successful.
Ya aga şunu bir üzerimde bakacağım. Ya yanması bile şekil ya. Bu ne böyle abi? Şimdi bunda bir şey yapabilir miyiz? Yapamayız herhalde. Artı 7 olması şart gibi duruyor ama inan hiç basasım da gelmiyor abi ya. Bir denesek mi bu şekilde bu itemi, ne yapsak bilemedim. 115 atak veriyor. 6, her şeyden 6'şer tane vermişti. X, S, T, R, H, P, Int, Flame, Resistance, resistleri var. Güzel. Ya ben şimdi bana bu heyecan yeter ya. Bu artı 6'da kalsın vallahi. Yani olmadı hatta bir MP recovery yanına alırız. Zaten int itemleri çok fazla pahalı değil. Int itemlerini de bir set yaparız şurada old'ların hepsini. Sonrasında bir deneme atarız. Baktık çok zor ölüyor. Yani kestiği yaratık çok zor ölüyor. Zor ölüyor. Ona göre bir takviye yaparız. Abi çok güzel oldu. Vallahi çok rahatladım. Şu karakterin böyle duruşu var ya, şu an beni benden alıyor vallahi. Yani umarım yanlış bir item almıyorumdur ama şu olması gerekiyor. O sol ele takılmıyor mu ya? Abi bu sol ele takılıyor. Ben yanlış mı aldım bu itemi? Ah yok, tamam. Doğru almışız. Güzel. Şunda bir deneme atarız. Int takılarımızı halledelim. Şimdi bu karakterimizde kalmadığı için diğer karakterimizden aldık. Şöyle üzerimize çektik bütün int takıları. Şimdi dostlar şöyle, ben Priest'ı daha öncesinde çok fazla oynamadığım için takılarla alakalı yani mantıklı geleni aldım. Öyle söyleyeyim. Belki yani daha farklı itemler vardır. Bilmediğim için yani yapabildiğim bu. Şimdi bir test sürüşüne çıktık bu karakterle. Şöyle kitabımızı bastık. Sanırım ekstra bir şey basmamıza gerek yok. Evet. Judgment herhalde seri dönmeyecek değil mi? Yok, seriymiş bu da. Oğlum çok iyi vuruyor lan. Biz bunu artı 7 yapmamıza gerek yok bence ya. Ama burada karakterler çok iyi. O da ayrı bir mesele ama SV alalım Allah aşkına. İşkence çeke çeke gidiyoruz. Maalesef bir drop yok. Bir tane daha MS'miz vardı. Şu MS'yi de bitirelim.
5 tane refen etmişsin be. Çok da mütevazi şeyler istiyorum. 10 tane refen etmişsin be. Evet, senden ne atacaksın? Hemen geldik. Ya şu eskaza yanlışlıkla 4 tane atsan ne olur be? Bunları Inoses'e yerleştirelim. Son bir MS'miz kalmıştı. Ona da gidelim. Bu karakterle bütün her şeyi keserek devam ediyoruz. Çünkü exp lazım bize. Bir an DC flash'ı unuttum zannettim. Varmış üzerimde. Vallahi boşu boşuna gelmişim gibi olacaktı. Şu an oyunda aşırı bir lag var. Bir de şöyle ilk BB'mizi aldık. Sonunda normalde bu katta, yani dördüncü kattan sonra VB atılıyor diye bir şey söylenmişti ama demek ki bunlar yalanmış. Yani üçüncü kat sonrasında Weapon Breaker atılıyor. Sağ aşağıdan da gördüğümüz gibi bir adet VB aldık ve inanılmaz lag vardı. Şu an normale döndü mü? Evet, dönmüş gibi görünüyor. Yatacağım diye tahmin ediyorum. Son taraflara da kadar gelemem lagdan dolayı. Yani en azından bir item, ilk itemimizi aldık diyelim. Öyle söyleyelim. Güzel oldu. Belki eskaza bir tane daha alırız. Ölmezsek tabii ki de bu lagda. Ya bunu yaşayacaktık belliydi. Aşırı derece lag var. Ondan dolayı DC yedik şu alanda. Olsun, bir tane Weapon Breaker'ımız var bizim. 3 kere yapsak bile bir tane zar zor anca alacaktık. Drakilerimiz bitti. Onun üzerine bir de Kaos'a girdik. Kaos'tan maalesef bir kırmızı kutu alabildik. Şurada zaten amblemden de anlaşılır. Şimdi karakterimizi tezgaha bırakıyoruz. Burada bölümümüzün sonuna gelelim artık. Şöyle bakalım ne kadar miktarı bıraktığımızı. Bunu bilerek bıraktım bu fiyatı. Normal satış fiyatı dediği zaten. Alınmasın diye. Zaten öyle boş bir alan vardı. Bırakayım dedim. Weapon Breaker 9.5'a bıraksak çok rahat gidecek aslında. <clears throat> Ama biz karakteri biraz uzun süre burada bırakacağımız için bundan dolayı 200-300k, 500k fazla miktarlara bıraktık. Yani zaten satılır diye tahmin ediyorum. Şu muhtemelen finalde ben bunu Sundres'e satacakmışım gibi bir hissiyat geliyor. Ama öylesine bir bıraktık şimdi tezgaha. Şöyle oltamızı atalım. Kaç? 35M gibi bir miktar gelecek. Eğer her şey satılırsa yüzdesel olarak %3 çıkardığımızda muhtemelen 33M küsuratlı bir şey üzerimize düşecektir.
Tezgahımızda eksik vardı. Onu hemen ilave ettik. Şöyle gördüğünüz gibi HP besleri bırakmayı unutmuştuk. Tekrardan kontrol ettiğimizde 678K gibi bir miktarı tezgaha bırakıyoruz. Bölümle ilgili düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Nasıl ilerliyoruz? Biraz hani ilerleyiş olarak yavaş gidebiliriz. Bunun da nedeni şu aslında. Bütün her şeyi bir anda tek bir bölüme sıkıştırmak yerine uzun uzun bir şeyler yapmak çok daha, yani hem oynama açısından keyif olarak bana çok daha keyif verecek. Muhtemelen izleyenler olarak sizlere de güzel bir keyif vereceğini düşünüyorum. Bundan dolayı ilerleyişimiz biraz yavaş gidiyor. Sizlerin de bir düşünceleriniz varsa tabii ki de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Tezgahımızı böyle kurduk. Herkese iyi oyunlar.